Efendim nasılsınız?
Hamdolsun iyiyim.
Yaşam, geçim, ekonomi nasıl gidiyor?
Berbat.
Kimisi uçuyoruz, kimisi batıyoruz diyor.
Abi uçu, şimdi uçuyoruz diyenler nasıl uçu, uçtuklarını nasıl uçtuklarını bilmiyorum.
Siz ne yapıyorsunuz? Kamera bakarak konuş.
Ama ben uçmuyorum. Benim ailem de uçmuyor. Şimdi on bir bin bilemiyorum.
Onlar nasıl uçuyor acaba?
Onların uçtuklarını onlara kendilerine soracaksın. Nasıl uç, uçuyorlarsa bilemiyorum. Ama biz uçamıyoruz. Benim on bir bin dört yüz lira asgari ücretle eğer uçabilen varsa acaba uçanlar uçakla mı uçuyor? E, helikopterle mi uçuyor? Uzay e, füzeyle mi uçuyor? Bilemiyorum. Ama biz uçamıyoruz. Biz yerlerde sürünüyoruz. Ya böyle yani saçmalık olur mu? on bir bin dört yüz lira alacaksın. Bize utanmadan uçuyoruz diyeceksin. on bir bin dört yüz liranın zaten en e, şeyi on bin lira kira. on bin lira kiradan e, o da bulursan on beş bin lira hani e, e, on beş bin lira düzeyinde.
O da bulursan.
bin dört yüz liraya mı uçuyorlarmış? Vallahi ben hayretler içinde kalıyorum. Yani, e,
Yol, köprü, İHA, SİHA, baraj bir sürü şey sayıyorlar.
peki, peki şimdi Amerika'da Amerika dünyanın en gelişmiş ülkesi. Orada e, füzeler, nükleer silahlar, ne bileyim e, her türlü silah var. Hangi Amerikan başbakanı almış, e, e, yapmış olduğu ürünleri sergilemiş? Sergileyen bir var mı bir tane e, ge, yani gemi veya gemisi?
Gemine.
En büyük e, uçak gemileri var. Bize bize ne, ne hikmetse ya, onunla yaptığımızı övünüyoruz ama övünelim ama Amerika'nın başbakanı çıkartıyor mu, halkına gösteriyor mu? Amerika'daki halk neye bakıyor? Geçime bakıyor. Ben geçinebiliyor muyum? Ona bakıyor. Eğer geçinemiyorsa o iktidar gider. Ha bunun bu da şöyle. E, zayıf halka muhalefet. Muhalefet berbat. Yap, yapamadı.
Yapamadı muhalefet.
Söylemlerini yani şöyle mesela şimdi söylemleri yetersiz kaldı.
Ne yapmalı diye mesela muhalefet?
Kılıçdaroğlu e, düzgün bir adam. Evet, dürüst bir insan, namuslu bir adam. Ona ben altına imza atarım. Ha, ama yetmiyor.
Ama yetmiyor.
E, e, Meral Akşener'in e, ben İYİ Parti üyeydim. Biz dört kişi istifa ettik. O çekilmesiyle beraber ailem olarak hepimiz istifa, istifa ettik. O en büyük hataydı. Onu yapmaması gerekirdi. Babacan git gel olayı.
Git gel dola evet.
O olmam, olmayacaktı. Babacan, e, Davutoğlu çok yetersiz. Onlar yani yeteri, yeteri kadar ne yaptıklarını, ne yapacaklarını anlatamadılar.
AK Parti'den hiç oy getiremediler değil mi bunlar?
Yok yani e, affedersin yani bir on beş bin lira şey söyledi e, emeklilere, bir onu söyledi ama emeklilere ne verecek ya, insanlar kiracılar kiralarını ödeyemiyorlar. Ondan sonra onlara bir çözüm bulamadı. Yani e, emeklilere bir şey söylemi olmadı. İşçilere bir hani asgari ücretle çalışanlara bir söylemi olmadı. Halka hitabı yani şey yani bir on beş dakika on altı dakika konuştu, yersiz yetersiz kaldı.
Bence oldu. Kılıçdaroğlu'na inanmadılar. Dedik on beş.
İnanmadılar. İnan, aslında hani inanma, şöyle bir şey var. Adam başbakan olmadı. E, başa da gelmedi. Hani gelmedikten sonra bu, bu insana nasıl inanacaksın? Bir insan E, verirsin, bir başa gelir, bakarsın, olmuyorsa inanmazsın. Ama o da bir şey ama işte Kılıçdaroğlu on iki seçim kaybetmiş. Ondan sonra e, o bu tam ölüm kalım seçimiydi. Burada kalktı, ısrar etti. Ben olacağım dedi. Yapmaması gerekirdi.
Yanlış adam idi Kemal Bey.
Ya, yanlış adaydı.
Kim olmalıydı?
Ve bence benim e, e, gönlüm ha, bilemiyorum. Yani bir e, İmamoğlu taraftarıyım ben. İmamoğlu, İmamoğlu kazanırdı.
Kazanır mıydı?
Onun söylemleri farklı. Onu halk o halk onu seviyor. Yani ben bunu gözlemliyorum yani. O a, e, yaptı.
Peki AK Parti yirmi bir yılda hiçbir şey yapmadı mı efendim?
Halk e, ya, ya, yapmaması ama yirmi bir sonra gelen noktaya bakacaksın.
Peynir üç yüzse, kiralar bu fiyatsa.
Peynir, ben ona bakarım. yirmi bir sonra yirmi bin e, şey askeri yani gelirimiz yirmi bin doların üstüne mi çıktı yoksa dokuz on bin doların altına mı indi? Ben ona bakarım. Yoksa yirmi bir sonra sana eğer yirmi yirmi beş bin dolar gelirimiz olsaydı ben e, Tayyip'e de oy verdim. Ona da oy verdim ben. Ondan sonra e, başaramadı.
Başaramamış diyorsun yirmi bir yılda.
Gelen noktaya bakarım ben. Gelen nokta felaket.
Peki buna rağmen yirmi yedi milyon beş yüz bin oy aldı. Niye? Başaramadıysa niye aldı?
E, çünkü niye aldı? E, şöyle aldı. E, halk bir kere fakirlikle yönetiliyor. Yani sadaka kültürüyle yönetiliyor. Halkın bir, belli bir bölümüne artık e, bilmiyorum bir sadaka e, olarak halka onu veriyor. Yani e, işte iki bin, bin neyse artık bilem, bilemiyorum onu. Halk da bunu kaybetmek istemiyor. E, ondan sonra eğer diyor işte e, Kılıçdaroğlu gelirse diyor belki diyor veremez diyor. O, o, işte bir, ona bir güvensizlik var. Ondan sonra sahte montajlar yaptı, sahte montajlar üretti. Ondan sonra işte teröristlerle işbirliği yaptı diye. O da ya- yanlıştı. Onu yapmaması gerekirdi. O da bir hayal kırıklığı benim için. Ben e, bir Müslüman insanın, bir Müslüman e, e, insanın o montaj, sahte montajlara sarıl, sarılmaması gerekirdi.
İftira.
O da çok büyük bir e, yanlıştı e, Tayyip için. E, şuna e, yani şunu söyle, söyleyebilirim. Ama öyle ama böyle halkı bir şekilde ikna etti, kazandı. Beş sene daha başımızda. Hayırlı uğurlu olsun. Başka ne diyeyim?
Peki efendim, Ekrem İmamoğlu bir parti kursa oy verir misiniz?
Veririm.
Verir misiniz?
Veririm.
A K P'nin yirmi bir yıllık ülke yönetiminden memnun musunuz değil misiniz?
Değilim.
Yapamıyor.
Yapamıyor.
Teşekkür ederim.
Bir şey.